Şimdi ona geleceğim. Ona gelmeden önce bir önceki konumuza son noktaya koyayım. Şimdi Semra Güzel'le olan fezlekenin Sayın Meclis Başkanımızın da gündeme getirdiği gibi fezlekelerinin bir an önce komisyona gönderilmesi ve komisyonda oylayıp bu fezlekeler neticesinde yargılamaların yönünün açılması gerekmekte. Ancak şöyle bir şey var. Hangi fezlekeyle o komisyonun önüne gidilirse o fezleke neticesinde yargılaması yapılacaktır.
Hı hı.
Onun için bütün fezlekelerin bir an önce hazırlanması ve hızlı bir şekilde bütün fezlekeler yönünden bu şahsın milletvekilliğinin dokunulmazlığının kaldırılması gerekmekte. Tabii dokunulmazlık kalkınca milletvekilliği düşmüyor, yargılamanın önü açılıyor sadece. Yargılamanın da çok hızlı bir şekilde yapılması gerekir ki eğer ki bu yargılama sonucunda bir ceza alınacaksa bunun neticesinde kendisiyle ilgili ciddi anlamdaki girişimlerin bir an önce yapılması gerekmekte.
Hı hı.
Bu işin artık zamana bırakılmaması ve çok hızlı bir şekilde yapılması gerekmekte.
Peki.
Diyader'e geldiğimiz noktada Diyader'de de DİYADER açılışında Abdullah Öcalan'la görüşen ekibin ve Abdullah Öcalan'ın verdiği talimat neticesinde PKK'nın, KCK'nın kan kaybettiğini ve halk nezdinde çok kötü bir yöne gittiğine yönelik bir zaman diliminde bu DİYADER kuruluyor ve Doğu halkın o dini konulardaki şeyleri, dine olan bakış açılarını istismar etme adına böyle bir derneğin kurulduğunu ve bu derneklerin melelerden oluştuğunu, yani imam dediğimiz kişilerden, medreselerde yetişmiş olan şahıslardan oluştuğunu görmekteyiz.
Hı hı.
Ve zamanında hatırlarsanız sivil itaatsizlik adı altında sivil cumalar düzenlemişti yani BDP, HDP, KCK, PKK.
Hı hı.
Bunun Diyader'in çıkış noktasının Kürt halkının dini konuları istismar etmesi üzerine ve bu dini konuları sıcak tutarak örgüte eleman kazandırılması adına kurulmuş bir örgüt olarak, bir yapı olarak, bir STK olarak karşımıza çıkmakta. Tabii buradaki en önemli noktalardan bir tanesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı'nın bu dernek yöneticileriyle görüşmesi, Sayın İmamoğlu'nun bu dernek yöneticileriyle görüşmesi. Geçen gün bir televizyon programında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sözcüsü bağlandı ve biz bütün din mensuplarıyla görüştük. Bu din mensuplarının toplantısında da o DİYADER yöneticileri vardı diye kendilerini savunmaya başladılar.
Evet.
Biz bir ülkede yaşıyoruz ve bu ülkenin dinini temsil eden bir kurum var. Diyanet kurumumuz var. Eğer ki Diyanet'le ilgili bir sıkıntınız varsa, yani daha doğrusu bir temsilci istiyorsanız Diyanet'ten talep edersiniz. Oradan da bir temsilci gönderirler. Biz burada farklı bir dinden bahsetmiyoruz ki.
Farklı bir etnik yapıdan da bahsetmiyoruz yani dini anlamda. Ancak bu kılıf adı altında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bunlarla görüştüğünü sözcüsü tarafından kesin bir dille kabul edilmiştir. Ve bugünkü Abdülkadir Selvi'nin yazısında da ve iddianamenin 335 sayfalık o iletişimin denetmelerine baktığımız zaman o TAPE kayıtlarında, o şahısların birbiriyle olan konuşmalarında kendilerinin işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanlığı'yla görüştüklerini, İmamoğlu'yla görüştüklerini, bu konuda kendilerine lazım olan bütün o gasil denilen kişilerin o dernek tarafından temin edilmesi gerektiği çok açık bir şekilde karşımıza çıkmakta. Ve bunlar iletişimin denetlenmesi sonucu kayda girmiş olan TAPE kayıtlarında mevcut yani. Biz bunları konuşurken ya da bunlar söylenirken biz kendimiz bunları üretmiyoruz.
Hı hı.
Ve kendileri bunları kabul ediyorlar. Bu PKK ile daha doğrusu HDP ile CHP'nin ittifak kurduğunun çok açık bir göstergesi.
Peki Hadi Bey, şunu hemen size sormak isterim.
Burada
Yine bununla alakalı olarak şimdi 5 Gassal'ın maaşının bir bölümünü derneğe verdiği iddiası var. Aslında İBB'ye bu işin ucunun gelmesi biraz da buradan hareketli oluşan bir durum anladığım kadarıyla. Şimdi Gassal'ın maaşını derneğe aktarması belediye bütçesinden <laughs> örgüte yardım olarak hukuki anlamda değerlendirilebilir mi? Bir de şunu da bir sorayım, yani bu İmamoğlu'nun mesela görevden alınmasına kadar gidebilir mi bu süreç hukuki anlamda?
tabii ki değerlendirilebilir. Bu Helin Hanım, tabii ki değerlendirilebilir. Buradaki önemli olan noktaya baktığımız zaman şöyle bir şey çıkıyor karşımıza. Siz bir örgütün, bir sivil toplum kuruluşundan eleman aldığınızda o da örgüte zımni anlamda bir destek sağlıyor ama destek sağlamak amacıyla bunları işe alıyorsunuz. Herhalde ülkede imam bittiğinden ya da işte Diyanet'in bu işler için elemanı yetiştirmediğinden kaynaklı bir durum söz konusu değil. Burada bir eksiklik, bir boşluk yok yani gidip başka bir yer bir talepte bulunulsun. Ancak bu sivil toplum kuruluşuyla böyle bir ilişkiye girmiş olması demek İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bunlara açık bir şekilde destek verdiğinin göstergesi.
Hı hı.
Hatta dernek başkanı olan Ekrem Baran'ın, yani bu DİYADER'in başkanı olan Ekrem Baran'ın belediyenin o yardım kartlarını alıp o yardım kartlarını da o örgüt elemanlarına sağladığını da dosya içerisinde görüyoruz. Burada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bunlarla bir toplantı yapması, bunları işe alması, bunları desteklemesi Yani artık tam anlamıyla örgütü desteklediklerinin tam karşılığıdır. Burada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Büyükşehir Belediye Başkanı'nın da görevinin eğer ki AK Parti'den CHP'ye geçmemiş olmuş olsaydı emin olun şimdiye kadar çoktan kendisiyle ilgili bir soruşturma başlatılmıştı ve ifadesine başvurulmuştu. Ancak o kadar mağdur edebiyatı arkasında
Nasıl anlayamadım bir saniye. AK Parti'den CHP'ye orayı bir daha söyler misiniz? Anlayamadım dediğinizi Hadi Bey.
eğer İstanbul Büyükşehir Belediyesi daha önce de CHP'de olmuş olsaydı şimdi CHP ile ilgili çok daha katı girişimler olacaktı.
Hı hı.
Ancak AK Parti'den CHP'ye geçtiğinden dolayı şu an bir mağdur edebiyatı arkasına sığınıyorlar ve İmamoğlu ile yapılabilecek bütün girişimlerde kendilerini işte biz İstanbul'u aldık, İstanbul'u aldığımızdan dolayı bizim üzerimize oynuyorlar ki Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı girdiği, katıldığı bir televizyon programında bunu çok açık bir şekilde getirdi.
Hı hı. Peki. Evet.
Ancak bu fotoğrafları, bu PKK ile olan ilişkilerini ve örgüt mensuplarıyla olan ilişkilerini kesinlikle göz ardı ediyorlar.
Hı hı. Peki. Şimdi ben de
Selahattin